Erzurum Uzundere Ulubağ Mahallesi'nde ikametgah etmekteyim. İşte bölgemiz e, turizm cenneti olması münasebetiyle köyümüzde işte Tortum Şelalesi'nin oluşması, Yedi Göllerin var olması ve yaylamızın işte görsellerde göründüğü gibi müthiş bir görseli olan e, Mezra Yaylamız var. Burası Kardeşler Yaylası olarak geçmektedir. E, buranın da tarım ve hayvancılık yapılmaktadır. İşte insanlarımız buraya bahçesi, bahçelerimiz var. İşte bostan dediğimiz bitkilerin üretimini gerçekleştiriyoruz. Meyve ağaçlarımız var. Ee, aynı zamanda yeşilliğiyle ünlü güzel bir görsel şöleni var.
Biz burada işte kendi köylülerimiz, doğa gezginleri, fotoğrafçılar, turizm maksatlı gelen insanlarımız var. Bu insanların işte gelip buraya ulaşmasında biraz güçlük yaşıyorlar. Yollarımızın stabilize olması sebebiyle ulaşım sağlanmıyor. İşte kendi köylü vatandaşlarımız dahi yaylamıza hasret gelip çıkamıyorlar. Günümüz araçlarının hassas olması nedeniyle ulaşım zorluğundan dolayı yaylamıza gelip buradaki güzelliği, görselliği yaşayamıyorlar. Biz yetkililerimizden bu ata mirasımızın e, sahip olabilmemiz için yollarımızın değerlendirilmesi, yollarımızın güzelleştirilip bir asfalt yapılması, insanların buraya ulaşımını sağlanmasını rica ediyoruz. Ve bu insanlar buradaki bu güzelliği doya doya yaşayıp e, keyfini çıkarmalarını istiyorum. Her ne kadar Avrupa üzerindeki görselleri insanlarımız zannetse de burası Türkiye, burası Erzurum'un Uzundere ilçesi, Ulubağ Mahallesi ve böyle bir güzellik var. Bu güzelliğin değerlendirilmesini istiyoruz.